Aferin sana. Nazlıcığım, sana nasıl teşekkür edeceğim bilemiyorum.
Bir tane çikolatalı pasta isterim.
<laughs> Ütopya'yı kurtardın ve sadece ödül olarak çikolatalı pasta mı istiyorsun?
Ya Selena, benim kafama bir şey takıldı. Eğer bu enerji taşıysa gerçek kaşıkçı elması nerede?
Hiçbir fikrim yok. Gerçi doğrusunu söylemek gerekirse enerji taşını Honos'a teslim ettikten sonra ben de bu soruyu Pandora'ya sormayı düşünüyorum.
Ama gerçek kaşıkçı elmasının yerine konması gerekiyor. Çünkü o çok önemli bir kültür mirası.
Elbette. Ama dediğim gibi yani gerçek kaşıkçı elmasının yerini sadece Pandora biliyor.
Eyvah! Yoksa Pandora kaşıkçı elmasıyla kendine tek taş yüzük mü yaptı?
Sanırım gerçek kaşıkçı elmasını buldum. Ne?
Bağırma be manyak! Ütopya'nın enerji taşı bu. Eğer canın beş taş oynamak istiyorsa sokakta oyna.
Hades.
Haydi kızlar fight! <laughs> Bu taşı sana kaptırmaya hiç niyetim yok Selena. Bırak artık dövüşmeyi. Alacağımızı aldık. Artık gidelim.
Selena!
Kızlar iyisiniz değil mi?
Selena, aldığın taşın enerji taşı olduğuna emin misin?
Umarım öyledir.
Enerji taşını bulabilecekler mi acaba?
Az bir zamanımız kaldı Yüce Onos. Enerji taşının bir an önce bulunması lazım.
Evet, bulunması lazım. İster Hades bulsun, ister Selena bulsun. Yeter ki bulunsun.
Yüce Onos, ya enerji taşını kimse bulamazsa? O zaman ne olacak efendim?
Kötü. Çok kötü. Bunu düşünmek dahi istemiyorum.
Yepa!
Yüce Onos, Yüce Onos, bu ne? Ütopya'nın enerji taşı. <laughs> Tek taşımı kendim aldım Yüce Onos. Böylece büyük ödül de benim. <laughs> Gelecek.
İşte Pandora'nın çaldığı enerji taşı Yüce Onos.
İki tane taş var. Bir tane olması gerek. Hangisi gerçek acaba?
Gerçeği bendedir Yüce Onos.
Hayır, asıl benimki gerçek taş.
Hadi be oradan. Seninkinin dünyaların değer verdiği o uyduruk elmas denen madenden başka bir şey olmadığı belli. <laughs> Kimse yemez bunu. <laughs>
Asıl sen kendi taşına bak Hades. Seninki sahte.
Tamam, susun. Hangi taşın gerçek olduğunu şimdi anlarız.